Merhaba sevgili çocuklar. Bu kez sizlere Hayal ablanızdan Teknecik masalını aktaracağım. Rüzgarın uğultusuyla dalgaların sesi birbirine karışmıştı. Yağmur bulutlarıyla kararan gökyüzüne uygun bir şarkı söyler gibiydiler. Uzun süredir sahile çekilip bırakılmış yaşlı ve yorgun balıkçı teknesi bu şarkıdan hiç hoşlanmamıştı. Yağmur yağmasını istemiyordu. Çünkü yağan her yağmur zaten eskimiş olan gövdesine zarar veriyor, tahtalarının daha da çürümesine neden oluyordu. Aslında sert esen rüzgar da getirdiği kumlarla rahatsız etmiyor değildi. Ama kumların beraberinde getirdiği o çok özlediği mis gibi deniz kokusu her şeyi unutturuyordu. Bu sahile çekileli ne kadar olmuştu anımsamıyordu. Zaten asıl sorun da ne kadar zamandır burada olduğu değil, daha ne kadar burada kalacağıydı. Bir zamanlar o sahil kasabasının en güzel, en bakımlı balıkçı teknesiydi. Motoru tıkır tıkır işler, bembeyaz boyası pırıl pırıl parlardı. Sahibi olan balıkçıyla yıllarca denizin zenginliğinden fazlasıyla yararlanmışlardı. Balıkçı evini geçindirmiş, üç çocuğunu büyütmüş, teknesine de gözü gibi bakmıştı. Yaşlanıp balıkçılığı bıraktığında kader arkadaşı teknesini satmaya kıyamamış, gün olur değerlendiririm düşüncesiyle kıyıya çekmişti. Teknecik yaşlı balıkçının onu orada unutmayacağını biliyor ve umutla oradan alınacağı günü bekliyordu. Evet, artık o da yaşlanmıştı ve yorgundu. Ama mutlaka yapabileceği bir şeyler olmalıydı. Yaşlılık bir kenara çekilip unutulmak değildir diye düşündü. Umutsuzluk yaşlılıktan daha zor bir şeydi. Günlerini umutla bekleyerek ve gelecek güzel günleri hayal ederek geçirmeye karar verdi. Haklıydı. Onarım için gerekli parayı biriktiren balıkçı ve oğulları baharda gelip onu oradan aldılar. Teknecik römorka yüklenirken gösterilen özenden mutlu, nereye gideceğini bilmediği için de heyecanlıydı. Tabii en güzeli de unutulmadığını anlamak ve çok özlediği yaşlı balıkçıyı görmekti. Yola çıkılıp sahilden uzaklaştığında biraz korktu. Çünkü çok sevdiği denizden uzak kalmak istemiyordu. İçinden geçirdiği acabalara daha fazlası eklenmeden kasabanın hemen çıkışındaki tekne imalatı ve onarımı yapılan küçük bir tersaneye geldiler.
Şöyle bir etrafına bakınınca bu tersanenin kendisinin yapıldığı yer olduğunu anımsadı. Biraz değişmişti ama bahçede rengarenk çiçekler dikilmiş kocaman saksılar, köpek kulübesi, hatta kulübenin önündeki mama tasları bile aynı yerde duruyordu. Kapının önünde oturan adamı da tanıdı. Onu yapan ustaydı. O da yaşlanmıştı. Ama çiçekleri ve hayvanları çok seven, işini özenle yapan bu adam, şimdi de tecrübeleriyle çocuklarına destek veriyordu. Teknecik artık tüm acabalarını ve kaygılarını unutmuştu. Belli ki burada onun için düşünülen güzel şeyler vardı. Epey bir süre tersanede kaldı. Yapılan onarımın her adımında mutlu sona biraz daha yaklaştığını hissediyordu. Motoru ve eskiyen tüm parçaları yenilenmiş, güvertesine koltuklar yerleştirilmiş, pırıl pırıl boyanıp tentesi de takılınca harika bir gezinti teknesi olup çıkıvermişti. Gelen geçenin hayranlık dolu bakışları heyecanını arttırıyor, bir an önce denizle buluşmak için can atıyordu. Her şey bittiğinde tersaneye getirilirken gösterilen aynı özenle tekrar römorka yüklendi. Ancak bu kez gideceği yer sahil kasabasının çay bahçeleri ve gezinti yollarıyla süslü pek çok teknenin demirli olduğu iskelesiydi. Kızakla kaydırılarak denize indirilirken tüm aile, eş dost ve meraklı kasaba halkı oradaydı. Herkesin iyi dilekleriyle birlikte suyla buluştuğunda mutluluktan uçmak üzereydi. Denizin tuzlu sularını ne kadar çok özlemişti. Konuklar bir bir iskeleden tekneye bindi. Teknecik konuklarını gezdirmeye hazırdı. Kaptanı artık yaşlı balıkçının büyük oğluydu ve kaptan teknenin en güzel yerine babasını oturtup yola çıkmak üzere motorları çalıştırdı. Tekne yavaş yavaş iskeleden ayrılırken sahilde kalanlar onları el sallayarak uğurladı. Tentesinde asılı balonlar ve uçuşan kurdelalarla yol alırken çay ve kahvelerini yudumlayan konukların sohbeti rüzgara karışıyor, bizim tekneciğin güvertesinde tam bir şenlik yaşanıyordu. Masmavi rengiyle, sonsuz bereketiyle insanlara huzur veren deniz, umudunu asla yitirmeden güzel günleri bekleyen tekneciyi de bir zamanlar olduğu gibi sularıyla kucaklamış, onun hala işe yaradığını göstermesine olanak sağlamıştı. Teknecik mavi sularda kayarcasına yol alırken motorundan çıkan seslerle bir türkü tutturdu.
Denizle birbirlerine bakıp gülüştüler. Çünkü bunun keyiften söylenen bir mutluluk türküsü olduğunu ikisinden başka hiç kimse bilmiyordu. Teknecikle Deniz'in mutluluk türküsü sizlere de ninni olsun sevgili çocuklar. Onlar gibi mutlu olun hep. İyi uykular.